Şimdi hocam biraz önce dedik ki şeriat devletinin yerine başka bir güç ikame etmek isteyenler selamı bile problem ettiler kendilerine.
Kesiyorlar tabii.
Yenilik icat ettiler. Müminler ezanlarının susturulduğu gibi selamlarının da susturulduğunu gördüler.
Evet.
Susturulmak istendiğini. Allah ikisini de ihya etti. Bir lütfi ve keremi ayrı bir mesele yani. Allah-u Teala'nın rahmeti bizi kurtardı, yoksa belki selam da bilmiyor olacaktık.
Elhamdülillah.
Bu sebeple selam İslam şiarıdır. Ezan gibi.
Evet.
Ezan toplumsal bir şiarımız. Yani toplumumuzun kelime-i tevhid üzere olduğunu gösteriyor.
Gösteriyor, evet.
Selam bireylerin kelime-i tevhid üzere olduğunu gösteriyor. O kadar ki elhamdülillah gözlerimize şahit oluyoruz. Sarhoş bile gelip bir selam veriyor.
Elhamdülillah. Bu da.
Faizci bankadaki adam bile selam veriyor. Bunu da Allah'ın bir nimeti görüyoruz. Çünkü selamın da unutulması durumunda İslam bir merdiven aşağıya düşecek.
Evet.
Bu hiç kaçınılmaz bir şey. Yani selamını kaybetmiş bir İslam olamıyor. İslam'ın adında selam var bir defa. Selamla İslam aynı kökten gelen kelimeler. Binaenaleyh biz çocuklarımızı yetiştirelim diye bir himmetimiz oluyor. Elhamdülillah işte vakıflar bir şeyler yapıyor. Bir hafta hiçbir eğitim vermesek, kampa geliyor ya çocuklarımız diyelim. Sadece selamun aleyküm ve aleykümüsselam demeyi öğretsek, emin olun hiç değilse Fatiha suresi öğretmiş kadar bir iş yapmış oluruz.
Ya çok önemli. Hocam bazen yani evin çocuğu eve girerken selam verme gereği hissetmiyorsa burada bir eksiklik var. Hem de Müs- Müslüman bir aile değil mi?
Anne babanın hatası bu.
Baba çocuğuna selam vermiyorsa değil mi? Anne eve giriyor, evdeki oturan yavrularına, çocuklarına, beyine selam vermiyorsa bu bir İslam ailesindeki eksiklik değil mi?
Namazsızlık gibi. Hocam hadisi şerifi alalım.
Namazsızlık gibi, evet.
Evde hiç kimse yok. Kapıyı açtık girdik. Hadis ne buyuruyor?
Ya oraya selam ver.
Selam vereceksiniz diyor.
Selam vereceksiniz.
Ya Müslümanın evi boş olmaz. Melek var orada. Bir yığın melek bekliyor. Ya bu anlayıştaki bir Müslümanın çocuğu nasıl selamun aleyküm demeden bir yere girer? Mesela e, baba o gün protestosunu yapmalı. Medeni, nazik bir şekilde oğlum sen selamsız eve girdin.
Evet.
Çok üzgünüz demeli. Bu tabi balkondan atmayı gerektirecek bir suç değil ama.
Yani böyle kabalığa da gerek yok. Ama ikazı ve gerekiyorsa protestoyu gerekli. Mesela eve büyük çocuk, reşit çocuğumuz selamsız girdi. on altı yaşında çocuk. Ben bu evde bugün sofraya oturamayacağım. Oğlumuz selamsız girdi, kızımız selamsız girdi deyip ya o da yani bir tür işte nerede o evin hassasiyeti varsa kabalık, vurucu, kırıcı, yıllarca unutulmayacak şeyler yanlış.
Dik- dikkat çekmek lazım, evet. Tabii. Evet.
Ama dikkat çekici, olağanüstü dikkat çekici. O da babacığım ben de girerim, bir daha çıktım, bir daha girdim, selamünaleyküm dedim. Bu çok mutlu bir sahne oldu.
Evet.
Eğitim böyle bir şey.
Evet. Hocam bir şey anlatayım. Bir büyüğümüze birisi gelmiş. Demiş ki ya efendim demiş, hanımla küsüz demiş. Yani barışmak da istiyorum ama hani nereden başlayacağımızı bilmiyorum deyince, ya demiş sen eve gitmiyor musun? E gidiyorum. Tamam, zile bastın, kapı açıldı. E, Selamun aleyküm ve rahmetullah diye gireceksin demiş. <laughs> O kadar. Yani dolayısıyla hakikaten hocam yani selam o kadar önemli bir şey ki insanın uzun süre hani birbirine küs durmasının da önüne geçer. Ya bir Müslüman bir Müslümanla diyelim ki hafiften darılmış, yolda giderken hocam diyelim ki selam vermemek gibi bir edepsizliğe düşmemeli değil mi? Selamun aleyküm ve rahmetullah demeli.
Bu küsmek üç günden fazla haram, yetmiş iki saatten fazla haram ilkesine deki günahtan da kurtarıyor böylece.
Evet. Evet.
Yani selamun aleyküm dedin ve aleykümselam dedi. Ondan sonra konuşmasan haram işlemiyorsun. Çünkü selamı kesmek son nokta.
Tabii. Evet.
Bizde sigorta selam.